Ya ben e, açıkçası Türkiye-Amerikan ilişkilerinin nasıl yaşanabileceğinin en büyük işaretlerini İngiltere'de görüyorum. Diyeceksin ki İngiltere'yle ne alaka var Amerika'nın? Ee, Amerika ile İngiltere ters düşse de bazı konularda, özellikle istihbarati konularda ve finans konularında birbirlerinin e, birbirlerinin çok da ayağına basmaya çalışmazlar. Evet, rakiptirler, bazı konularda e, çekişirler ama birbirlerinin üstüne basmaz. İstihbarat örgütleri birbirine çok fazlasıyla iç içe geçmiştir. Bu serbest ticaret anlaşmasını ben çok önemsiyorum. Yani İngiltere'nin kendi aleyhine olan, çünkü biz e, ciddi anlamda artı verdiğimiz bir ülke, e, ticaret fazlası veriyoruz. Bu kadar e, çabuk imzalamış olması serbest ticaret anlaşmasını. Arkasından da e, yine e, bizim M M O projesinde, yani Milli Muharip Uçak Projesi'nde bu kadar istekli ve e, bize yardımcı olacak olan e, teknolojik transferlerini bu kadar kolay yapmış olmalarının işaretini bence Amerika ile Türkiye'nin arasında çok büyük problem çıkmayacağı üzerine kurgulu. E, İngiltere, e, Türkiye ile eğer bu kadar büyük problem yaşanmış olacağını inanmış olsa bu projenin içinde yer almaz. Çünkü şöyle bir konu var. Diyor ki Amerika'daki yaptırımlar ve daha sonra genişletilmesiyle ilgili e, bazı komplo teorisi sürenlerin iddiaları şu. Dedikleri laf şuydu. Biliyorsun yalnızca e, bize ambargo koymuyorlar. Diyorlar ki ambargo koyan şirketlere eğer onlar yaparlarsa onları da alırız diyorlar şeyin kapsama. Örnek veriyorum, sanayi Savunma Sanayi Başkanlığı'na bir iş yapıyorsun. Ee, eğer sen yaparsan seni de alırım diye tehdit ediyor. Yani onunla iş yapmayacaksın diye blokajı koymaya çalışıyor. Şimdi İngiltere'deki savunma şirketlerinin birçoğu Amerika ile beraber çalışıyor. Eğer bunun işaretini orada öyle görmüş olsalardı bence yanaşmazlardı. Ben e, Joe Biden döneminde Türk-Amerikan ilişkilerinin e, kopma noktasına geleceğini e, düşünenlerden değilim. Bu kadar net söyleyeyim. E, Türkiye'nin Orta Asya'da, e, Orta Doğu'da, Doğu Akdeniz'deki ve Balkanlardaki bu kadar e, üstünlük sağladığı bir durumda bundan yararlanmak isteyecek bir Amerika olacaktır. Bununla savaşan ve bunun karşıtı olan bir Amerika olacağını zannetmiyorum ben. Türkiye ile beraber nasıl ortak alana girebiliriz şeklinde bir e, proje olacağını düşünüyorum. Çünkü işaretler de onu gösteriyor. Yani bugüne kadar son e, iki aydır, iki buçuk aydan beri Amerika'da yayınlanan birçok rapor okumaya çalışıyorum. Bu raporların birçoğunda Türk-Amerikan ilişkilerinin gerginlik üzerine değil, kazanma üzerine dönmesi gerektiğini savunan e, ve Türkiye karşıtı olarak bildiğimiz şahıslar tarafından söylenen e, söylemler var. Ben o yüzden çok büyük kırılmalar ve büyük kopmalar beklemiyorum başkalarına göre. E, şöyle söyleyeyim, Pentagon ve diğerleri biz e, demokrasinin yanındayız dediği andan itibaren E, ne yapacak? <laughs> Kimden destek alıp da Trump e, o koltukta oturacak? Tutar kaldırırlar. Hiç kimse orada tutamaz onu yani. Öyle söyleyeyim yani. E, insan hakları, e, demokrasi, e, ne diyeyim siyaset yapma şekli, e, Ayasofya gibi konular e, bu Türkiye'nin evrensel konuları. Şimdi bu konuların içerisinde e, hangisiyle ilgili fabrika ayarı diyeyim ki? Bunlar zaten içimizde olan olması gereken ayarlar değil mi? Örnek vereyim. Ayasofya'nın açılmasıyla ilgili Türk kamuoyunun e, desteği yüzde yetmiş beş. yüzde yetmiş beş. Yani şimdi C H P'nin yalnızca yüzde yirmi beşi mi kaldı orada? Yani yüzde yetmiş beşi olan bir tek C H P hariç destekledi. Öyle mi diyelim? Yoksa C H P'nin içinde destekleyenler de mi var diyelim? Hangisi diyelim? Orada da vardır da. Orada vardır. Şimdi e, Türkçe e, yani Türkçe ibadet yapılma tartışmasının zaten işin ilginç taraflarından bir tanesi şu. Ben bunu geçen sefer bir televizyon programında da C N N'de de anlatırken aynı şeyi söyledim. Özel kuvvetlerdeyken Arapça kursuna geldiğimde İstanbul'da hocalarımızdan bir tanesi Arap, yani şeydi, Ürdünlü bir albaydı. Ee, yani sohbetlerimiz sırasında şunu sormuştum. Yani e, hep Türkiye'de o zamanlar tartışmalardan bir tanesi oydu ya, hani Arapça okunsun okunmaz. Ama şey demiştim, yani siz e, Arapça, sonuçta Arapça konuşuyor adam. Siz anlıyor musunuz demiştim. Yo demişti. Yani Arapça bilmek Kur'an'ı anlıyor anlamına gelmez ki. Aynı biz de sizin gibi dedi. Bunun açıklamalarını okuyoruz. Çünkü hı hı. Arapça bilmek farklı bir şey. Kur'an'ı anlamak başka bir ilim gerektiriyor. O ilme e, Arapça okuyanlar vakıf olacak diye bir kavram yok ya. Onun için ayrı bir ilim gerekiyor. O yüzden hani Türkiye'de e, Türkçe meal artı tefsir dediğimiz hikaye ondan kaynaklanıyor. Ya onlar da Arapça tefsirini okuyorlar. Arapça tefsirden e, Kur'an'ı anlamaya çalışıyorlar. Yani bu tartışmanın içerisinde o kadar anlamsız bir yer var ki. Tefsir okumadan zaten e, bunu anlayabilecek olan e, bir ilme hiçbirimiz sahip değiliz ki. Oradaki anlam bütünlüğünü anlayabilmek için başka bir e, bilgi birikimine sahip. Arapça yetmiyor buna. Yani Kur'an'ı an, Kur'an'ı anla, anlayıp anlatacak birisine daha ihtiyacımız var. Onu bize anlatabilecek bir dile anlayıp ihtiyacımız var. O yüzden de ben bu tartışmanın o kadar gereksiz olduğunu söylüyorum ki. Çünkü Türkiye'de isterse Arapça bilin, Arapçadan okuyun ama yine anlamak isterken dönüp bakıyorsun, Türkçe tefsir okuyorsunuz. Bu, te- bu tartışma gerçekten çok anlamsız. Ama birileri bu konuyu kaşıyacak diye söyledik. Bundan kaç ay önceydi? altı ay önce falandı. Türkiye'de hepimizin ortak değeri olan konulara e, birileri parmak basıp oraları çok kaşıyacaklar demiştim. Çünkü Türkiye'de ayrışmayı hassas konular üzerine yapabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi nedir? Atatürk'tür. Bunlardan bir tanesi nedir? Vatandır, bayraktır. Bunlardan bir tanesi nedir? İşte e, Kur'an'dır. Bunun bir tanesi inanç bütünlüğümüzdür.
Yani birçok ortak kavramımız var. Ve bu kavramlar üzerinde zaman zaman bazılarının kaşınmaya çalıştığı mezheplerdir. Bu tür olaylar yaşarız biz. Buna basacaklar demiştik. Çünkü proje bunun üzerine e, gerçekleşiyordu ve bu projenin biz şu anda e, sonuçlarını net olarak görüyoruz. Bunlar hiç rastlantı falan değil. Hani kapışma, o bu filan e, bazılarının dışa vurumu. Ben sana şöyle söyleyeyim. Bugün bir tanesi kim yazmış tam hatırlayamıyorum. Yine e, Türkiye'deki siyasetçilerden bir tanesi. Bu, bunu neye benzetmiş biliyor musun? Amerika'da birisi deseydi ki diyor bir beyaz e, ben zenci bir e, aynen zenci lafını kullanıyor. Siyahi demiyor, zenci.
Hı hı hı.
Zenci bir hakimin vereceği kararın adil olmayacağını düşündüğünde buna biz ne diyoruz diye sormuş. Buna ne diyoruz biz dünyanın her tarafında? Irkçılık diyoruz. Peki insanları giyim tarzlarından, mezheplerinden veya şeylerinden ayırdıklarında biz ne diyoruz buna? Farklı bir şey söylüyor muyuz? Söylemiyoruz değil mi? Aynısı. Bir tane o zaman e, Türkiye'de başörtülü birisi, başı açık bir hakimin, hakim hanımın vermiş olduğu bir karardan endişe ediyor mu sence Türkiye'de? Yok böyle bir şey. Ama sen buna bastığında, buna bunu böyle de dile, dile getirdiğinde e, başka bir şeyi kaşıyorsun. Ben de onu söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Bak hep aklına gelmeyecek konusu dediğimiz işte e, Türk ordusu Katar'a satıldı, satıl, satıldı açıklamasını konuşurken de söylemiştim sana.
Hı.
Yani senin aklına benim aklıma gelmez ama ben bunu başka bir yerlerde konuşuyorsam, yani e, seninle beraber normal zamanda konuşuyorsam bir gün ağzımdan kaçırırım ben bu lafı. Ben bir gün bunu ağzımdan kaçırırım. Benim hiçbir söylemimde e, Türk ordusu satıldı lafı kullanamam ben. Çünkü buramdan geçmez. Ama buranızdan geçiyorsa bir gün kaçırırsınız ağzınızdan. Ben e, kardeşlerin, arkadaşların muhtemelen zaman zaman bunu herhalde kendi aralarında konuştuklarını falan düşünüyorum. Ki normal konuşma şeklinde olduklarında bunu rahatlıkla ifade edebiliyorlar. Ve bu söylemin nereye gideceğini, e, Allah göstermesin bunun tehlikeli sonuçları olacağını da inan düşünmüyorlar. Bir gün mahkemede birisi karar verdiğinde dese ki kardeşim ben seni reddi hakim ediyorum. E niye? E çünkü senin başın örtülü dese ne yapacaksın? Nasıl çıkacağız bu işin içinden? Neredeyiz ve neyle karşılaştırıyoruz? Yani ne? Bakın aynısını söylüyorum. Bu başı açık, e, kılık kıyafeti istediği şekilde giyinen bir insan içine geçerli. Örtünen, e, başını örten insan içine geçerli. Beni, beni ilgilendiren dürüstlüğü, namusluğu ve yaptığı görevi liyakatiyle yapabilmiş olması.
Ekstra bir örtü ararsak bu işin içinden çıkamayız. Gerçekten çıkamayız. Bunun bir ötesi mezheplik, bak mezhepçiliktir. Bunun bir ötesi, bunun bir ötesi etnisiteciliktir. Yani bu işler öyle e, çok basit diye konularla gidemezsiniz. Kaşıdığınız veya vurguladığınız konunun bir ötesi e, insanları birbirinden ayırırsınız, ayrıştırırsınız. Yazık ederiz, gerçekten yazık ederiz. Övündüğümüz Anadolu irfanı diye övündüğümüz konunun içerisinde olmayan konuları eğer kendi içimizde açmaya kalktığınızda olmuyor. Sonra şu lafı söylediğinizde kurtarmıyor. Ya benim babam şeyde, e, benim annem de başörtülüydü. Benim anneannem de başörtü demeyeceksiniz arkadaş. Çünkü sizler siyasetçisiniz. Yıllarca bu ülkenin bu tür söylemlerle nelere gittiğini gördük. Yani Sivas'ta yaşanan olayları unutmadık. Bu arkadaşların bir dön birçoğu o dönem siyasetçiydi. Tek bir söylemle nereye gidildiğini biz biliyoruz. Maraş'ta nasıl yaşandığını biliyoruz. Yazık etmeyelim yani. E, bu ülkede insanları birbirinden ayrıştırarak birbirlerinin üzerinden kılık kıyafetleri, mezhepleri veya inançları üzerinden sıfatlandırarak konuşmayalım. İnsanlığı üzerinden yapalım ya. O dönemin sorumlu siyasetçileri, yani o dönemde görevde olan siyasetçiler. iki bin yirmi birin e, bu konuların çok daha büyük kaşınacağı yıl olacağını düşünüyorum. Bir kez daha söyleyeyim. Hmm. Yalnızca Türkiye coğrafyası için değil. Bütün coğrafyalarda eğer vekalet savaşını tetiklemek istiyorsanız, geçen gün söylemiştim. Vekalet savaşlarının mermisi kırılganlıklarınızdır demiştim. Kırılganlıklarınız karşı tarafa mermi sağlar. Sizin merminize birbirinizi vurdururlar. İşte eğer size bir vekalet savaşı yapacaklarsa sizin kırılganlıklarınız üzerine oynayacaklar. iki bin yirmi birde bu coğrafyanın, yalnızca Türkiye için konuşmuyorum, bu bütün coğrafyanın kırılganlıklarının kaşındığı olayların olacağı bir yıl olacaktır diye değerlendiriyorum. Ben size öyle söyleyeyim.